Selam arkadaşlar. Şimdi bir video ile gene karşınızdayım. Uzun zamandan beri kitap atıyor, atıyorum. Kitap videosu atıyorum biliyorum. Şimdi ilk defa daha farklı bir şey yapacağız. Bakın şimdi benim böyle kalpli bir tane e, kutum mu diyeyim. Aynen işte böyle kolyelerimi, bilekliklerimi sakladığım bir kutum var ve onu şimdi sizlerle beraber e, düzenlemek istiyorum. E, buraya ben favori en çok kullandığım takılarımı takıyor, hani koyuyorum daha çok. Şimdi yapacağız sizlerle beraber. Şu bir şey kaldı şurada. Ha. Bir de ekstra olarak geliyorum. Şöyle bir kutum var. Burada da çok karışık şeyler var. Belki buradan da hoşuma gidenler olur. O yüzden koyacağım oraya. İlk önce bunu bence düzenlemekle başlayalım. Ondan sonra ayırırım ben onları oraya. Böyle bir şekilde. Başlayalım. Bu arada bu aralar sınavlarım olacak. O yüzden video atamayabilirim arkadaşlar. Getir, hani elimden geleni kadarıyla hatta böyle video yedekle, yedeklemeye çalışıyorum ama hani bazen tabii yapamayabiliyorum. O yüzden şimdi sizlerle beraber toplayacağız burayı. Burada her şey var. Ne ararsanız var yani. Aa, o küpeleri de buldum. Yaşasın. Böyle gerçek gümüş küpelerim vardı. Onları buldum. Ondan sonra küçük boyutları var. Onu da alalım. Ve arkalık takacağım hepsine. Bakalım nasıl olacak. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi burayı kapatıyoruz. Burayı boşalttım. Bu arada şunu yeni bir birisi aldı bana. Ex. Böyle bana bir tane aşık olan çocuk vardı. Bu bana aldı bunu. Şöyle bir kolye. Kolye ben daha çok şöyle doğal taşlı kolyeler var ve mükler. Çok güzeller bence. Şöyle kombinlerle mombinlerle mük gidiyorlar yani. Çok güzel. Şöyle göstereceğim hepsini size. Şöyle kolyeler var ve çok güzeller. Ben onları çok seviyorum. Ondan sonra gene bunu birisi aldı bana. Anladınız. Ondan sonra böyle ağlı bir tane şey var. Bir tane şurada boncukla var. Bunlar aynı. Bunları çok seviyor muyum bilmiyorum. Büyük ihtimal sevmiyorum. Ondan sonra bunu böyle ayağa takıyorsunuz. Böyle ayak çarmım diyeyim bir şey işte. Aa, bundan, aa bunu şey verdi. Berrak vermişti. Berrak diye bir arkadaşım vardı. O vermişti bunu bana. Güzel. Öbürleri küpe. Şimdi ben hepsine bir arkalık takmak istiyorum. Hani yetebilecek olan varsa. Öncelikle ama ben şunları bir ayıracağım. Şimdi hepsini sizlerle beraber ayıracağız. Öncelikle şunu, e, bunu kesinlikle koyacağım buraya. Çünkü çok güzel bence.
Şöyle koyalım. Ondan sonra Çanakkale gezisinden bir tane ben doğal taş kalpli böyle bir tane kolye almıştım. Bu da çok güzel. Çok hoşuma gidiyor bu da aynı şekilde. Bu arada ben şunu şöyle yapacağım. Benim için daha rahat olur. Hiç karışmamış olurlar. Ve daha iyi olur yani. Ay takamadım. Bu aralar yapacak, yani yapmam gereken çok fazla şey var. Nedeni soracak olursanız şimdi yaz geliyor ve şimdi biz arkadaşımla mister D diye bir yer açıldı Edirne'de. Ona gideceğiz. Hani ondan sonra sinemaya gideceğiz ve onun için benim para biriktirmem gerekiyor. Çünkü benim ben büyük ihtimalle paramın yarısından fazlasını şeye yatıracağım. Kitaplara. Hatta hepsini. Yani bayramda bize para gelecek ve hepsini ama hepsini kitaplara yatıracağım büyük ihtimalle. Çok hani iki yüz üç yüz eğer belki bırakabilirim. O da belki. Bilmiyorum onu da. Bu arada bu da çok güzel aslında şey. Ben bunu da koyacağım çünkü çok hoşuma gidiyor da. Yani ilerleyen zamanlarda bunu da takarım büyük ihtimalle. Çok hoş bence. Böyle takıları severim. Hem hatırası var. Ondan sonra böyle gene doğal taşlı bir tane bileklik almıştım. Çanakkale gezisinde. Hani hatta bir tane video paylaşmıştım. Yemek videosu o vardı. Ona gitmiştik. Çok güzeldi o da. Ondan sonra ondan sonra e, takılar yani şey olarak takılar böyle kolyeler şeyler bu kadar sanırım. Ya şu da çok güzel ha. A yazılı böyle. Bu da çok hoş ve estetik aslında. Şu, şu çok güzel ya. Şu çok güzel. Ben bunu koyacağım. Böyle doğal hani sade ama çok güzel. Bence hatta bu da çok güzel. Ben bunu da koyacağım yani. Çok güzeller bence. Hmm. Bunu koysam koymasam çok arasında kaldım. Koymayacağım şimdilik. Şimdi e, takı, şey öbür takılara geçeceğiz. Şimdi benim böyle halkalı küpelerim var. Ben halka küpe takmayı çok seviyorum. Hatta bir iki tane daha yedeklemek istiyorum. Çünkü böyle iki tane var daha. Biri büyük, biri küçük boyutta. Bunları gratisten almıştım. Böyle doğum günümde sanırım. Şöyle. Bunları kesinlikle koyarım. Bunlar favorim. Hatta küçüklerini de göstereyim size. Şöyle küçükleri de var. Şöyle arkalıklarını takacağım ben bunların hepsine. Hem öyle işim daha rahat olur. Okula giderken hani bana çok daha rahat olur. Çünkü ben bunları okulda da takıyorum ve çok güzel oluyorlar. Çok seviyorum. Bir de ben şimdi birazdan derse çalışacağım arkadaşlar. Ama birazdan daha saat bir yani. Bir çok az geçiyor. Birazdan dediğim gibi ders çalışacağım. Oy bu videoyu şey yapayım. Bir de yeni bir tane video atacağım. Büyük ihtimal zaten siz bu videoyu hani hafta sonu bile değil izliyor olabilirsiniz. Bilmiyorum ne zaman yüklerim, ne zaman müsait olurum, ne zaman üşenmem. Çünkü videoları çekiyorum, çekiyorum, üşeniyorum. Hatta böyle Varsın oyunum bir sürü bir sürü bir sürü maratonu çekmiştim. Ama atmaya çok üşenmiştim.
Bu arada şimdi bu yüzükler çok güzel ama ben hani bunlar benim favori yüzüklerim değil açıkçası. O yüzden ben bunları hani koymayacağım, tamam mı? Bu da mesela değil. Zaten bu bildiğimiz pırlanta gibi bir yüzük yani. Ama tabii saklayacağım. Bak mesela ben şunları çok seviyorum. Şu üçlü çok da güzel. Şöyle bir tane güneş var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle bildiğimiz var bir tane. Böyle kıtı. Şöyle bakın. Aynen gördünüz. Ve bu benim favori yüzüğüm. Çok güzel. Hatta böyle baş parmağımı takıyorum. Çok güzel oluyor. Şöyle. Çok güzel. Evet şimdi e, takılar, buradaki takılar bu kadar mı? Evet bu kadar sanırım. Ama şu bir tane benim, şunlar gerçek gümüş. Bunları da çok seviyorum ve değeri var. O yüzden bunları da ben bir buraya koymak istiyorum açıkçası. Şöyle arkalık alacağız şimdi. Bir de ben ikinci deliğimi de açtırmak istiyorum arkadaşlar en yakın zamanda. Hatta hani bayramda mı bilmiyorum ne zaman açtırtırım, bir tane şey de yapmak istiyorum. İkinci delik ya da üç tane bir tane daha açtırtabilirim bilmiyorum ama delik açtırmak istiyorum yani. Bu şekilde oldu. Ve çok tatlış oldu. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar acaba ben bu bunları da mı koysam? Çünkü bunlar da favorim. Hatta şu beyazlı ve siyahlı gerçekten favorim. Ben bunları da koyacağım. Hani koymam gerektiğini düşünüyorum buraya. Hak ediyorlar burayı. Bu, bu da çok güzel de hani bu vavuluk değil benim için öyle. Mük bir havası yok. Bu arada size hepsini göstereceğim. Bir tane daha video çekmiştim. Tabii aylar önceydi büyük ihtimalle o. Ama gene çekeceğim size. Aa, burada hepsini ben şey yapacağım şimdi. Ha bak bu birleşik yani şöyle bildiğimiz takılı bir şekilde yapacağım ki hani karışıyorlar çünkü ve hani şey karışması en nefret ettiğim şeylerden biri benim, hani ıı, takı olsun, küpe, ay küpe diyorum, işte kolye, bileklik olsun, en nefret ettiğim şeydir benim. O yüzden böyle şunlara güzel bir şekilde koymam gerektiğini düşünüyorum ki karışmasınlar. Büyük ihtimal karışmazlar böyle yapınca. Mesela bu da böyle. Ay bunu ben ne zaman aldım biliyor musunuz? Çok oldu bunu alalı ve çok güzeldi. Hatta bunun bir tane butlusu da vardı. O butlusu gitti onun. Böyle bir tane var. Hiç takmayacağım. Hatta hani bu çoğunu takmam büyük ihtimal. Çünkü hani dediğim gibi bu favoriler dışında hani öyle çok takmıyorum açıkçası. Öyle çok bilezikle aram yok zaten. Bilezik, takı. Onunla çok aram yok açıkçası.
Ama sürekli taktım şu var. Bunu hep videolarımda görüyorsunuzdur ve şu var. Şöyle bir tane künyem var. Ben künye asla çıkarmıyorum. Hani çok az çıkardığım oluyor. Bu bozulmuştu. Rahmetli halam almıştı. Hatırası var diye asla çıkarmıyorum. Halamın aldığı hiçbir şey zaten atmam. Böyle hatta kardeşim var biliyorsunuz ki benim. O da onundu. Ama bozuldu. Ama gene ben koyuyorum yani. Hatırası var çünkü. Atamam. Kıyamam ben. Ha, bir de şuraya da e, şeyleri koyalım. Neydi? Yüzüklerimizi koyalım. Şöyle şuraya. Tamam. Şimdi geçelim buraya. Açabilirsem tabii. Burada çok küpe var. Arkadaşlar ben çok az düzenledim onları. Hem çünkü gerek öyle çok da bulmadım açıkçası. Bu kadar da beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Koca öpücüklerimle görüşürüz.